Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere birlikte size nasıl logo yapma göstereceğim. Konuşamadım. Chrome'a giriyoruz. Buraya logo yapmak için arka plan yazıyoruz. Bir dakika. Telefon. Aa. Mesela ben bu logoyu seçtim. Demin video çektim, iptal oldu. Bir daha çekiyorum. İndir diyorum. Bu iniyor. Buradan PicsArt diye bir uygulama var. Google Play Store'a giriyoruz. PicsArt yazıyoruz. Buradan uygulamamızı indiriyoruz. Ben de inik. Aç diyorum. Açılıyor. Biraz uzun sürebilir. Benim telefon birazcık kötü. Buradan artı seçeneğine basıyoruz. Yukarıda fotoğraflar var. Arka planımızı seçin. Ben seçtim. Ben kanal logomu da buradan yaptım. Yukarıdan çarpıya basıyorsunuz. Heh, burada. Gördüğünüz gibi çıkartmadan bir şeyler koyabilirsiniz. Mesela ben buraya ne yazayım? Hmm. Game karakter yazayım. Oyun karakter çıkmadı. Mesela şöyle P U B G yazalım. Mesela şunu alalım. Şöyle oturacak kısımda bırakalım. Buraya kanalımızın ismini yazalım. Ee, böyle yapalım. İsterseniz renk kısmından buradan seçebilirsiniz. Böyle. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Eğim diyorsunuz. Buradan istediğiniz bir rengi seçin. Ben en sevdiğim iki rengi koyacağım. Birisi yeşil, birisi de mavi. Mesela buradan böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapacağım ben. Buradan çıkartmadan birkaç şey daha koyabilirsiniz isterseniz. Mesela bakın buradan koyabiliyorsunuz. Mesela şunu koyalım. Biraz daha büyüteceğim. Hatta pek büyütmeyelim. Şöyle yapalım. Karakteri alacak kısımda. Bak. Bakın böyle bir şey de yapabilirsiniz size dediğim gibi. İstediğinizi yapın mesela. Kelebek falan koyalım. Yani karar sizin yani. İstediğinizi yapın. Sonra buradan yukarıdan bu tuşa basıyoruz. Kaydedildi diyor. Hemen buradan bakıyoruz galerimize. Bu arada videonun bazı yerleri bulanık olacak. Galerimdekini görmeyin. Şuradan ben hemen bakayım.
PicsArt. Gördüğünüz gibi olmuş. Ve bu videoyu like atıp abone olmayı da unutmayın diyorum. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay.